Arkadaşlar epoksi uygulaması bunu burada görsel olarak anlatıyor. Bence çok faydalı bir video. Mutlaka favorileri almanız lazım. İşte muhakkak delinen yerin tabi uygunca temizlenmesi lazım ilk önce. Temizlendikten sonra çok kolay bir şekilde epoksiyi uyguluyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada %70'ine kadar. Ondan sonra da döndürerek bir vida mantığında, yani çıkmasını zorlaştırmak için kuruduktan sonra bu şekilde.